Akdeniz Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Gökoğlu son dönemde kıyıya, kıyıya ölüleri vuran karetta karettalarla ilgili açıklama yaptı. Gökoğlu yumurtlama dönemlerine dikkat çekerek uyarılarda bulundu.
Mayıs ayının başlangıcından itibaren Antalya kıyıları boyunca yumurta bırakmaya başlayan karette karette kaplumbağalarının son haftalarda birkaç tanesinin ölüleri kıyılara vurdu. Akdeniz Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Gökoğlu, yumurtlama dönemi gelen karette karettaların ölümleri hakkında bilgi verdi.
Bu canlıların e, yumurtlama dönemi, karaya çıkış dönemleri. Dolayısıyla şu anda e, kıyılara yanaşmış durumdalar. E, bu dönemde sıklıkla e, kaplumbağa ölümlerinin çoğu çarpılma şeklinde. Çünkü bu canlılar yüzeye çıkıp e, havayı nefes almaları gerekiyor. E, bu dönemde de yüzeye çıktıkları an hızla gelen paraşüt tekneleri, jet skiler ve e, su kayağı tekneleri, hatta hatta çok e, büyük yatlar da e, bu tekneleri çarpabiliyor. Çarpmayla e, doğrudan kafa travması yaşayıp veyahut da pervanenin çarpması sonucu bu canlılarda ölüm bu dönemlerde sıklıkla görülmeye başlanıyor.
Çarpmaların yanı sıra pervanelerin de bu canlılara dokunabildiğini dile getiren Gökoğlu uyarılarda bulundu.
Paraşüt tekneleri, yani su kayağı yapan e, teknelerin e, bu dönemde e, kulvarları dışına çıkmamaları, yani e, boşu boşuna e, keyfi olarak gezmemeleri gerekiyor. Her canlının yaşam alanı var, yaşam yeri var. Buna dikkat etmemiz gerekiyor.